Merhaba, bugün saç dökülmesinden biraz bahsedelim. Hem kadınlarda hem erkeklerde ciddi bir estetik problem saç dökülmesi. Şimdi saç dökülmesinin sebeplerini 3 kategoride anlatmaya çalışayım size. Bunlardan bir tanesi hormonal sebepler. Şimdi kadında da erkekte de testosteron vardır ve bu testosteron saçı dökmez. Saçı ne döker? Dihidrotestosteron döker. Yani 5 alfa redüktaz denen bir enzim testosteronu dihidrotestosterona çevirir ve bu metabolit saçı döker. Kadında da döker, erkekte de döker. Biz buna ne diyoruz? Erkek tipi androjenik saç dökümü. Birincisi bu. Bunun sebepleri bu bahsettiğim enzimin fazlalığı olabilir ki bu enzimi azaltan ve prostat hipertrofisi tedavisinde de kullanılan bazı ilaçlar var. Yan etkileri dikkate alınarak bunlar gerektiği noktada kullanılabilir. Minoksidilden bahsediyorum. Şimdi diğer hormonal sebepler neler? Biraz da onlardan bahsedeyim. Tiroidiniz çalışmıyor olabilir. Tiroid hormonunuz az olabilir. Özellikle de kadınlarda otoimmün bir tiroidit yani Hashimoto hastalığı varsa, tiroid düşükse o zaman bu tiroid hormonunu yerine koymak, işte T4'ü T3'e çeviren selenyumdu, çinkoydu yerine koymak gerekebilir. Bunu yapıyoruz zaten. Bu tiroid hormonu problemindeki sebeplerden bir tanesi de gluten intoleransı. Dolayısıyla bu hastalar özellikle de Hashimoto hastalarının %80'inde 90'ında zaten gluten intoleransı var. Gluteni kesmelerini baştan söylüyoruz. Bu da bir önlem. Başka ne olabilir? Menopoza giren kadınlarda östrojenin ani düşmesine bağlı saç dökülmeleri olabilir. Bununla ilgili zaten ayrıca videolarımız var. Biz menopoza giren kadınlarda fonksiyonel tıp yaklaşımı olarak doğal östrojen ve doğal progesteronun kullanılmasını zaten öneriyoruz. Saç dökülmesini de kesiyor bu dönemde. Diğer bir saç dökülmesi hormonal sebebi insülin yükselmesi, yani yanlış beslenme. Yanlış beslenirseniz, çok fazla şekerli gıda yerseniz insülininiz yükselir ve bu insülin yüksekliği saç dökülmesine sebep olur. Ayrı bir konu, uzun bir konu, burada bu kadar söyleyip geçiyorum. Bir hormonal sebep de şu: eğer sosyal hayatınızda, gündelik hayatınızda çok stresliyseniz, yani kortizolünüz kronik olarak yüksek ve bu şekilde seyrediyorsa saçlarınızın dökülmesi kaçınılmazdır. O kortizolün makul seviyelere çekilmesi lazım. Hayat tarzı değişiklikleri gerekir, meditasyon yapmak gerekir, yoga yapmak gerekir, nefes egzersizleri yapmak gerekir ve adaptojenler kullanmak gerekir ki bu adaptojenler başlı başına ayrı bir konu. Bunlardan sonra ayrı bir videoda bahsedeceğim. Bunlar hormonal sebepler. Başka ne olur? Bazı vitamin ve mineraller eksik olabilir. Bunları hasta bize geldiğinde biz tetkiklerine baktıktan sonra yerlerine koyuyoruz. Nedir onlar? Demiri düşük olabilir, vitamin D'si düşük olabilir, biyotini düşük olabilir, çinkosu düşük olabilir, selenyumu düşük olabilir. En çok karşılaştığımız şeyler bunlar. Bunları yerine koyduğumuz zaman zaten saçta bir sağlıklı gelişmeyi zaten görüyoruz. Ve son sebep, özellikle bu kadınları ilgilendiriyor. Yanlış yapılan işlemler saç dökülmesine sebep olabiliyor. Bunlar işte bu fön, işte perma, florür sülfat içeren şampuanlar, bu tip işlemler ve yanlış kullanılan saç boyaları saç dökülmesini hızlandırabiliyor. Peki hasta bize geldi. Biz ne yapıyoruz? Birincisi hastayla uzun uzun sohbet ettikten sonra bu saç dökülmesinin sebebinin ne olabileceğini anlamaya çalışıyoruz ve o kök nedeni çözmeye çalışıyoruz. Gerekli takviyeleri veriyoruz. Fakat asıl yaptığımız iş şu: 5 seans, gerekirse bir 5 seans daha 15 gün arayla olmak üzere ozon artı mezoterapi ile bir takım peptitleri, oligo elementleri, mineralleri saç köklerine veriyoruz ki oradaki kanlanma artsın, saçlar yeni baştan daha gür bir şekilde çıksın. Birinci yaptığımız şey bu. Bir de biraz daha maliyetli bir uygulama var. O da şu kulak arkasından aldığımız dokudan ürettiğimiz kök hücreyle bir seans, bazen iki seans saça mezoterapi şeklinde kök hücresi uygulaması yaparak hastanın bu sorununu çözüyoruz.